Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle zarf bir diğer adıyla belirteç olan türümüzü göreceğiz. Biz sıfatı gördük, zamiri gördük. Sıra neye geldi? Zarflara geldi. Zarf nedir? Zarflar kaça ayrılır? Ve zarfları biz nasıl bulacağız? Bunlara bakacağız. Bakalım zarf denilen şey neymiş? Fiillerin, fiilimsilerin, sıfatların ya da görevce kendine benzeyen sözcüklerin anlamlarını güçlendirmek veya sınırlandırmak için olan sözcüklere zarf deniyor arkadaşlar. Peki biz zarfları kaça ayırıyoruz? Zaman zarfı, durum zarfı, yer yön zarfı, miktar zarfı ve soru zarfı olmak üzere 5 grupta ayırdık. 5 gruba ayırdık ve şimdi bakalım biz bu zarfları nasıl bulacağız? Birincisi neydi? Zaman zarfıydı. Peki zarflarda neye soru soracağız? Yükleme soru soracağız. Unutmayın arkadaşlar. Zarflarda yükleme soru sormamız gerekiyor. Birincisi hangisiydi? Zaman zarfı. O zaman zaman zarfıyla başlayalım. Zaman zarfında arkadaşlar adı üzerinde ne zaman sorusunu soracağız. Ne zaman? Neye soracağız? Yükleme. Ne zaman sorusunu ben neye soracağım? Yükleme soracağım. Ne gibi eklerimiz var? Ne gibi sözcüklerimiz, zaman sözcüklerimiz var, zaman zarflarımız var? Daha, hemen, henüz, şimdi, önce, sonra, geç, erken, bugün, yarın, dün, sabah, akşam, gece, gündüz vesaire vesaire 3 nokta devamı da gelebilir arkadaşlar. Yani başka bir zaman ifade eden zarflarımız da olabilir. Ne yapacaktık? Soru soracaktık. Neye soracaktık? Yükleme. Peki hangi soruyu soracaktık? Adı üzerinde arkadaşlar zaman zarfıysa hangi soruyu sorarsın? Ne zaman sorusunu sorarsın. Bakalım Ali yarın bize gelecek. Yüklem nedir? Yüklem gelecek. Ben yükleme soru soracağım. Soralım. Ne zaman gelecek? Yarın. Ne zaman gelecek? Yarın. Ben zaman zarflarından bir tanesiyle ifade edebildim mi? Ettim. Hem zaman zarfı ifade eden bir sözcüğüm varsa ve ben ne zaman sorusunu yükleme sorabiliyorsam aldığım cevap da zaman zarfıysa arkadaşlar zaman zarfı vardır diyeceğiz. Yükleme soru sordum. Ne zaman gelecek? Yarın gelecek. Ben sorumun cevabını cümle içerisinde bulabildim. O zaman diyoruz ki zaman zarflarında ne zaman sorusunu soracağız. Geçiyorum bir diğerine, durum zarfı. Durum zarfında nasıl sorusunu soracağız arkadaşlar. Nasıl sorusunu başka biz neyle soruyorduk diye sorarsam eminim aklınıza geliyordur. Neyle soruyorduk arkadaşlar? Sıfatlarda soruyorduk. Neye soruyorduk sıfatlarda? İsme soruyorduk. Bu sefer ne olacak? Ben nasıl sorusunu neye soracağım? Yükleme soracağım. Sıfatta ben isme soruyordum. Niteleme sıfatını bulmak için. Zarfta ise yükleme soru soracağım ve durum zarfını bulacağım.
Hemen bakalım. Yerinden öfkeyle kalktı. Benim yüklemim ne? Kalktı yüklem. Soruyu soralım. Yükleme soracağım bu sefer. Nasıl kalktı? Öfkeyle kalktı. Nasıl kalktı? Öfkeyle kalktı. Yani ben yükleme soru sordum ve nasıl kalktığını da bir şekilde öğrendim mi? Öğrendim. Öğrendiysem durum zarfı vardır diyeceğiz. Ya da bir diğer örneğimiz. Kız hızlı konuşuyordu. Nasıl konuşuyordu? Hızlı konuşuyordu. Bir değişim olan durumdan bahsettiği için arkadaşlar durum zarfı olacak. Ve ben yine neye soru sordum? Yükleme soru sordum. Hangi soruyu sordum? Nasıl sorusunu. Yükleme nasıl sorusunu sorabiliyorsam zaman, durum zarfı, isme soruyorsam niteleme sıfatı oluyordu. Unutmayalım. Bir diğer örneğimiz çocuk tatlı gülümsüyordu. Çocuk tatlı gülümsüyordu. Nasıl gülümsüyor? Nasıl gülümsüyor? Tatlı gülümsüyor. Çocuk tatlı gülümsüyor. Nasıl gülümsüyor? Yüklem ne? Gülümsüyor. Nasıl gülümsüyor? Tatlı gülümsüyor derken de ben nasıl sorusunu yükleme sordum. Aldığım cevap da durum zarfı oldu arkadaşlar. Geçiyorum yer yön zarfı. Yer yön zarfında bizim sorumuz nedir? Nereye? Nereye? Şimdi yer yön zarfında da arkadaşlar belirli yönlerimiz var. Bunlara bakalım. En azından birkaç tanesi burada. İçeri, dışarı, aşağı, yukarı, ileri, geri, öte, beri ve 3 nokta. Devamı da muhakkak ki var. Şimdi bir örnekle bakalım. Bu yoldan geri dönülmez. Yüklem ne? Dönülmez. Nereye dönülmez? Geri dönülmez. Ya da öfkeyle dışarı çıktı. Yüklem ne? Çıktı. Nereye çıktı? Dışarı çıktı. Senin yer yön zarfı yapabilmeniz için arkadaşlar nereye sorusunda dışarı, içeri gibi ifadelerimiz olması gerekiyor ve çekim eki almayacak. Yani dışarıya, geriye, ileriye, hatta yazayım. İleriye, geriye, dışarıya gibi ifadelerimiz bizim zarf değil birer isimdir. Yani diyeceğiz ki çekim eki almayacak. Çekim eki alıyorsa orada zarf değil isim vardır diyeceğiz. Burada da hemen bir kuralımız var.
Tekrar söyleyelim. Çıktı. Nereye çıktı? Dışarı çıktı. Gibi örneklerimiz verilebilir arkadaşlar. Yukarı geldi. Nereye geldi? Yukarı geldi. İçeri girdi. Nereye girdi? İçeri girdi gibi ifadelerimiz olacak. Tekrardan neye soru soracağız? Yükleme soru soracağız. Yükleme soruyorsam, yüklem bana yer yönden bahsediyorsa yer yön zarfıdır. Çekim eki de almayacak. Bir diğeri arkadaşlar azlık, çokluk, nicelik, miktar zarfı. Miktar zarflarını hangi soruyu soracağız? Ne kadar? Ne kadar sorusunu soracağız. Şimdi tekrardan neye soru soracağız? Yükleme. Bakalım örnekle. Bu konu üzerinde oldukça tartışıldı. Yüklem nedir? Tartışıldı. Ne kadar tartışıldı? Oldukça, fazla anlamında ve tartışmanın çok uzun sürdüğünü ve miktarından bahseder arkadaşlar. Tartışma oldukça bu konu üzerinde oldukça tartışıldı diyerek tartışıldı. Ne kadar tartışıldı? Oldukça tartışıldı ifadesini alabildim. Belli bir miktarından bahsediyorsa konunun ne kadar tartışıldığından bahsettiği için miktar zarfı diyoruz. Ya da bizi ikna etmek için bir hayli, burası olmamış arkadaşlar ama anlayalım. Bir hayli konuştu. Bizi ikna etmek için bir hayli konuştu. Yüklem nedir? Konuştu. Ne kadar konuştu? Bir hayli. Bir haylinin de anlamı arkadaşlar yine çok konuştu anlamında. Bunda da konuşmanın ne kadar fazla olduğunu söylediği için miktardan bahsediyor. Bizi ikna etmek için bir hayli konuştu. Yine konuşmanın ne kadar fazla olduğunu miktarını söylediği için miktar zarfı diyeceğiz. O zaman diyoruz ki yükleme soru soracağız. Yüklem bize miktar bahsederse eğer, miktarından bahsederse orada ne vardır? Miktar zarfı vardır diyeceğiz. Ne kadar tartışıldı? Oldukça tartışıldı. Ne kadar konuştu? Bir hayli konuştu diyerek de miktar zarfı yapabiliriz arkadaşlar. Geçiyoruz soru zarflarına. Fiilleri, fiilimsileri, sıfatları soru yoluyla gösteren sözcüklerdir. O zaman bizim neye ihtiyacımız var? Soru işaretine ihtiyacımız var arkadaşlar. Hepsinde olduğu gibi soru zarfında ne olacak? Soru işareti olacak.
Yine belli başlı soru kalıplarımız var. Bunlardan bir tanesi buna niçin dikkat etmiyorsun? Bu insanlar ne durup bakıyor burada, buraya? Herkes neden aynı saatte buraya geldi? Neden? Bize ne zaman gelmeyi düşünüyorsun? Diyerek de arkadaşlar bunlar birer nedir? Soru zarfıdır diyeceğiz. Şimdi bahsetmedik ama bahsedelim. Derecelendirme. Şimdi sen zaten nasıl sorusunu sorup belli bir durum elde ediyorsun. Diyor ki durumu elde ederken bir de o durumu derecelendirebilirsin diyor. Bunlar da diyor epey, çok, en, fazla gibi, daha gibi sözcüklerle yapılır diyor. Bakalım. Ben şöyle deseydim, çoku kapattım. Çocuk hızlı koşuyor. Nasıl koşuyor? Hızlı koşuyor. Bu neydi? Ben yükleme soru sordum. Yükleme nasıl sorusunu sorduğum için durum zarfıydı. Tamam ama buraya başka bir sözcük daha girmiş. Çok sözcüğü. Diyor ki hızlı koşuyor dedin, durum zarfı tamam. Ama sen bunu derecelendirebilirsin. Anlamı daha da güçlendirebilirsin. Çocuk çok hızlı koşuyor dersen hızlı koşuyordan daha da fazla koşuyor anlamı çıkarırsın. Yani ne yaptım ben? Dereceyi arttırdım. Çocuk çok hızlı konuşuyor dersem çok burada derecelendirmedir arkadaşlar. Şimdi geri dönüp bakacak olursak şöyle bir tekrar edelim. Ben neye soru soracaktım? Yükleme soracaktım. Peki benim zarflarım nelerdi? Zaman zarfı, durum zarfı, yer yön zarfı, miktar zarfı, soru zarfıydı. Zaman zarfında ben hangi soruyu soracaktım arkadaşlar? Evet, ne zaman? Neye soracaktım? Yükleme. Ne zaman geldi? Dün geldi. Ben direkt sorumu sordum. Ne zaman sorusunu sordum. Aldığım cevap da zaman zarfı oluyor. Durum zarfı arkadaşlar hangi sorumuz vardı? Nasıl? Nasıl geliyordu? Koşarak geliyordu dersem de tekrardan eylemin nasıl gerçekleştiğini öğrenmiş oluyorum. Yükleme sordum. Nasıl geliyordu? Koşarak geliyordu dersem de oradaki durum zarfı olacak. Yer yön zarfı arkadaşlar ileri, geri, öte, beri, yukarı, aşağı vesaire. İçeri girdi. Nereye? Hangi sorumuz vardı bunda da? Nereye sorumuz vardı. Nereye girdi? İçeri girdi. Nereye çıktı? Dışarı çıktı. Zaten nereye sorusunu sorduğumuz zaman da aldığımız cevap yer yön zarfı. Miktar zarfında ne kadar sorumuz vardı? Ne kadar Ne kadar koştun? Çok koştum. Çok koştum. Bugün çok koştum derse ne kadar koştum? Çok koştum. Koşmanın miktarını arttırmış oluyor. Anlaşıldı diye düşünüyorum arkadaşlar. Eğer sorularınız varsa muhakkak ki sorun. Şimdilik iyi günler dilerim.